İnsan beyni birbirine bağlı yüz milyarlarca nöron, yani beyin hücresinden meydana gelir. Öğrenmek, bu nöronlar arasında dolaşacak elektrik sinyalleri için yollar yaratmak ve bu yolları güçlendirmektir. Ama beyindeki her bağlantının arasında sinaps adı verilen küçük bir boşluk vardır. Yeni bir şeyin öğrenilebilmesi için elektrik sinyali bu boşluğun karşısına atlamalı ve yoluna devam etmelidir. İki beyin hücresi arasındaki boşluk küçüktür. Ama bu, bir sinyalin bir taraftan diğerine kolayca direkt geçebileceği anlamına gelmez. Aslında tıpkı derin bir koyağa geçmek gibidir. Bir taraftan diğerine geçiş, bize nasıl öğrendiğimiz konusunda ipuçları verebilir. Herhangi bir sinyalin bir beyin hücresinden diğerine ilk geçişi en çok çaba gerektirendir. Tıpkı koyağın karşısına geçerken olduğu gibi. Karşıya yapılan ilk yolculuk en zor olanıdır. Koyağı bir kez geçtikten sonra yolculuk her seferinde biraz daha kolaylaşır. Yeni bir şey öğrenirken de benzer bir durum yaşanır. Başlangıç olarak öğrenmek zordur. Ama sinyal beyin hücreleri arasındaki boşluğu tekrar tekrar geçerken daha sağlam bir yol oluşmaya başlar.
Sorry about that.
Tekrar tekrar aştığımız o sinapsı zahmetsizce ve istediğimiz anda aşabilecek duruma geliriz.